Oh, nasıl sessiz durulur? Herkeslere gösterdik. Çiçek çocuk olun 2 dakika.
Niye öyle bir şey yaptık?
Oğlum işte uslu olmayı da öğrensinler. Slime yapma videosu izleyeceklerine 2 dakika sessiz sakin adam gibi oturmayı da öğrensin çocuklar.
Aynen. Arada bir...
İşte
Yeah.
Ya sessizlikten bak.
didaktiklik ya, ne yapacağım?
Sevdiğin arkadaşlarınla konuşmadan anlaşabilmenin tadına varmalı. Ne bu eksik? Ya. Çocuklarımıza bu eksik. <laughs> O işaret öyle değil. <laughs>
Neydi? Bu arkamı kontrol et demek, bu görüşürüz demek, bir de çocuk süper demek.
Ha.
Unutulmayan bir reklam ya, inanamıyorum. Çocuk Süper neydi ya?
Hiçbir fikrim yok.
Evet vallahi.
Unutamıyorsun oğlum. Şey de öyle, filmlerdeki bazı sahneler de öyle.
Filmler de öyle.
Unutamıyorsun yani.
Mesela.
Ben mesela şeyi hiçbir zaman unutamam. Titanic'te Jack'in keriz gibi tahtayı direkt Rose'a vermesini.
Abi adam ölüme gitti ya la.
Abi öyle bir şey olsa sen binmez miydin abi? Sen de öyle ölür müydün? Donar mıydın?
Tahtaya mı?
Ha.
Abi ben onu önceden düşündüm.
Hayatta yapmaz yani öncelikle.
Abi bence
Ha.
yani bir kere zaten o tahta ikisini alırdı gibime geliyor benim.
Almaz.
Hadi almadı diyelim.
Niye alır ya?
Aa, ağırlık olarak çekmez.
Tamam almadı diyelim.
Boyut olarak çeker ama ağırlık olarak çekmez.
Velev ki almıyor abi.
Tamam almıyor. Abi şey yaparım. Hani zaten ikisi de ıslak hani. Bir 10 dakika birisi yukarı çıkıp 10 dakika birisi aşağı inebilir yani hani.
Optimizasyon yine hayatımızı kurtarıyordu.
Optimizasyon hani anladın mı? Hani 10 dakika birisi ısınsın, 10 dakika birisi ısınsın falan böyle bir araya kurun.
Oğlum olmaz öyle ya. Kız ölür öyle.
Hayır, 10 dakika birisi donsun, 10 dakika birisi daha az donsun. Senin dediğin buna geliyor.
Hayır abi bak ikisinin yaşama şansı daha çok artıyor bence.
Aynen. İkisi de ölsün.
Yani direkt sen yaşamalısın ben kesin ölmeliyim moduna girmemek lazım bence.
Ecem?
Ama sen Rose'sun bir dakika.
En azından
Sen aşağıda bırakır mısın Jack'i?
Abi hayır yani konuşamadım bak. Yapamam bence. Ama şimdi şeyi bilmiyoruz abi. Şu an otururken yapmam gibi geliyor ama orada donuyorum, anladın mı? İlk defa böyle ölmek üzere olduğumu hissetmişim.
bir tane daha alabilir miyim?
O an belki şey yaparım yani. Okey o zaman diye bitiririm yani.
<laughs> Okey o zaman.
Çok iyiymiş.
Hayır.
Bir de kafasından.
Evet.
<laughs>
Sen şurada biraz.
Ayağımla itiyormuşum.
Çok güzel.
Ben seni hiç sevmiyorum falan. Ama hayır öyle demem çünkü beni öldürür öyle dersin.
Vay arkadaş.
Cihan?
Abi ya ben bırakırım orada. Tamam derim yani sen burada dur. Sabaha kadar düşme gözünü seveyim. Ben üstüne çıkacak bir şey ararım yani. <laughs> Sağda solda. Çünkü okey yani hani yalnızlıktan ölmeyecek orada aşikar ama ben donarak öleceğim. Ben de ölmeyeyim abi.
Bu da mantıklı abi.
Ben de başka bir şeyin üstüne çıkayım orada.
Aynen niye orada böyle keriz gibi bekliyorsun ki?
Yani
İyiymiş.
Ama ben bu ihtimali hiç düşünmemiştim mesela.
derim ki sabaha görüşürüz ama ölme. <laughs> Bu yani.
Sen?
Ben abi dakika düşünmem ya. Dakika.
İn aşağı amına kodum.
Yani Rose zaten tanış. Vallahi öyle. Rose zaten tanışalı 8 saat olmuş, kusura bakma hacı yani.
<laughs> Şimdi
<laughs> Şöyle bacağından çeke çeke.
Abi bak.
şöyle tahtayı alıp silkeleyerek.
Hayır çünkü bak ne olur biliyor musun? Ben en çok şeyde sinirlenirim. Şimdi bir şey olur. Şansıma hakikaten ben fedakarlığı yaparım, tamam mı? Kız şeyin tahtanın üstünde kalır. Bir şey olur, ikimiz de kurtuluruz. Ama ben böyle kolumu falan kaybederim şeyden, ne derler?
Boğularak.
Soğuktan. Sonra abi denk gelir, tamam mı? Biz böyle otururuz işte ya gemi de nasıl battı ya Kate falan, <laughs> Rose falan hani. Öyle bir konuşuruz, sonra bir anda şey yapar. Ya bu arada ben Okan seni arkadaş olarak görüyorum hani. Şey anlamıyorsun, yanlış anlamıyorsun. Hani, bak her zaman yanındayım senin.
Ama kol. <laughs>
Ama kol
Hayır gitti.
ya kol, yani hepimiz fedakarlık yaparız. Sen ne yaptın lan? Dakika düşünmem o yüzden.
Oğlum gerçekten ya.
Gemide nasıl battı ya diye konuşmaktayım ben hala.
Batmaz batmaz dediler.
Abi bir de gemi batarken ben Rose'u da bulmam yani.
Ya bulmuşsun işte şansına.
Abi niye? Hani böyle geminin en sonunda korkuluklarda beraber batalım falan. Lan yürü git. Yürü git yani.
Haklı.
Neymiş? Vay efendim biz tanışmışız da resmini çizdim. Kardeş karada görüşelim ya. Ölüyoruz şu anda yani. <laughs>
Karada görüşelim.
Hayatta kalırsan Taksim'de 5'te bekle, ben oradayım ama <laughs> şu anda ölüyoruz yani.
Ölüyoruz şu anda.
Uğraşamam abi, manyak mısın ya?